Kur'an'dan, Kuran ders etmekten, Kur'an'la alakalı olmaktan alıkomayacak bir biçimde ve hatta şiirin içerisinde belki şiirinde bu gayeyle, bu maksatla yazarak Cenab-ı Hakk'ı çokça zikretmek gayesine yönelik olarak. Bir koşul daha var. Ee, şairi e, temize çıkarabilen veya iyi şair tanımı için gerekli olan وَانْتَصَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا ve zulme uğradıktan sonra savunma arayışı, intasaru, yardım talebi, yardım e, arzusuyla e, buna başvuranlar ve savunanlar, intasaru, yardım arayanlar. Demek ki şiir, demin söylediğimiz Hassan bin Sabit'in söylediği şiire dönecek olursak, esasen peygamber dönemindeki uygulaması da bununla olmuş. Yoksa Hazreti Ebu Bekir'i bir sabah gelip ya Resulallah dün gece şöyle bir şiir söyledim diye Hazreti Peygamber'in onu dinlediği, keyif aldığı veya ötekinin şiiri veya ötekinin şiiri, böyle bir şiirin kol gezdiği, elden ele dolaştığı, şiirlerin üretilip e, toplumda, içtimai hayatta kullanıldığı, böyle meclislerin oturup kaldığı, böyle bir şeyler görmüyoruz. Çünkü insanlar Kuran okuyorlar ve Kuran bütün e, güzelliğiyle insanları e, mümini olsun, mümin olmayan olsun hepsini mest ediyor. Dolayısıyla şiir onların gözünde bir anlam da ifade etmiyor. Tıpkı Cenab-ı Hakk'ın dediği gibi biz ona şiir öğretmedik, zaten ona gerekmez de. وَمَا يَنْبَغِي لَهُ. Dolayısıyla e, deminki saydığımız çerçevede ve özellikle Cenab-ı Hakk'ı çok zikreden ve şiiri bir savunma aracı olarak kullanan yahut şiiri bir tebliğ aracı olarak kullanan, bir silah gibi kullanan, şiiri müminleri meşgul edecek, şiiri müminleri oturup kalkıp onunla oyalayacak bir unsura, bir argümana dönüştürmeyen. Çünkü böyle bir yanı var. Böyle bir yanı olunca tehlikesi de bu yanı itibariyle geliyor. Bazıları artık işi gücü söz dizmek, söz ke- kelime dizmek, ifade dizmek, bir duyguyu ne şöyle ifade etmek, böyle ifade etmek. Bir bakıyorsunuz ciltler dolusu kitap olmuş. Ortada hakikate, hakka dair hiçbir şey yok. Araştırmaya, gözleme, tefekküre dair hiçbir şey yok. Sadece biçimsel bir söz, nazım üretimi. Olay bu noktaya odaklanırsa ayette Cenab-ı Hakk'ın tahfif ettiği, belki de Hazreti Peygamber'e zaten ona da gerekmez, gerekmez ki dediği biçimden e, nahoş bir şeye rahatlıkla dönüşebilir. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ. Biz ona şiir öğretmedik. وَمَا يَنْبَغِي لَهُ. Ona şiir zaten gerekmez de.
Bu ayetin kendisinden de anlaşılacağı, anlaşılacağı üzere bir de Hazreti Peygamber'i tebri eden, tebriye eden, temize çıkaran bir şey. Çünkü o bununla suçlandı. Dinlediler, dediler ki bu şair. Hazreti Peygamber'e gelen iftiralardan bir tanesi de buydu. Şair. Böyle diyerek onu çok güçlü bir şair diyerek Nazm'ın, Kur'an'ın, Nazm-ı Celil'in, Cenab-ı Hakk'ın vahyinin içeriğinden insanları uzaklaştırmaya çalışıyorlardı. Bir şiir gibi dinlesinler diye. Gelen mesajla ilgilenmesinler diye. Çok güçlü şair. Şiiriyet, ifadenin gücünü şiire, şiiriyete bağlıyorlardı. Ve sakın içeriğiyle ilgilenmeyin dediler. Bu tutmadı. Baktılar ki dinleyen e, bu mucize beyanın etkisiyle hemen şeye sarılıyor, içeriye sarılıyor. Dolayısıyla çaresiz dediler ki alternatif üretin. Ona da baktılar ki yetişemiyorlar. İlgav fihi leallekum taglibun. Dediler ki gürültü koparın, ancak böyle onu ona galebe çalabilirsiniz. Onun okunduğu yerlerde gürültü koparın. Okunmasına, etrafta seslice söylenmesine, hatta çocukların duyacağı yerlerde e, okunmasına müsaade etmeyin. Demek ki çocuklara karşı Kuran tedbirini ta Kureyş düşünmüş. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh e, açık alanda namaz kılarak, açık alanda Kuran okuyarak, tabi namazda Kuran okuyor, kölelerin, çocukların, kadınların ilgisini, onlar Kur'an'ı dinleyince ucundan yakalanan devamını dinlemek istiyor. Bir gün Arap'ın biri فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرْ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ ayetini duyunca hemen secdeye kapanmış. Demişler ki iman mı ettin? Demiş yok, ben bu sözdeki e, güce, bu ifadeye secde ettim. Buna ne harika bir şey. Bu ne, ne güzel bir e, ifade biçimi bu. Ne çarpıcı bir ifade biçimi. Bu ne kadar güzel. Dolayısıyla bunu algılıyor, anlıyor ve hemen oracıktan, onun üzerinden vahyin içeriğine ilişiyorlardı. Çünkü Nazm-ı Celil'in şiirden ve diğer e, ifadelerden farkı sadece biçimsel olarak bir e, fonetik e, bir e, hoşluktan, bir e, fonetik bir estetikten ibaret değil. Bunu içerik, aynı anda içerik besliyor. O ikisi, o ikisi birlikte aynı anda birlikte çalışıyorlar kişi üzerinde. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme böyle bir iftira vardı. Şair iftirası. Bu okuduğumuz ayet bir bakıma o şiir, şair falan değildir. Hatta bu biçimiyle de Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah فَمَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ Bikahinin ve la mecnun. Sen Rabbinin nimeti dolayısıyla sana gelmiş olan bu nimet dolayısıyla ki vahyi kastediyor, vahiy ile müşerref olmasını kastediyor. Ee, bir nimete ermiş olduğunu da söylemiş oluyor aynı zamanda. Sen bu nimet dolayısıyla bir kahin değilsin. Sana verdiğimiz bu nimetten hemen sonra seni kahane, kahinlikle suçladılar. Suçlamalardan bir tanesi de kahin olmak olmasıydı. Dediler ki kahin. İnsanlar onu bir kahin olarak algılasınlar. Bir kahin nereye konuyorsa oraya koysunlar ve bahsettiği e, Kur'an-ı Kerim'le getirdiği yine mesajdan uzak kalsınlar diye bunu da denediler. وَلَا mecnun. Eğer o yetişmediyse, bazılarında o etkili olmadıysa bu kez mecnun dediler. Deli dediler. Ne söylediğini bilmiyor. Koca koca ilahlara ileri geri konuşuyor. Önceki büyük büyük atalarımızın hepsinin dalalette olduğunu söylüyor. Bunu ancak bir deli söyler diye delilikle suçladılar. Yahut tekrardan yaratılmayı olağanüstü ve e, hatta imkansız buldukları için e, bunu seslendiren Hazreti Peygamber'i yine bu açıdan delilikle suçladılar. وَلَا mecnun. Cenab-ı Hak bunların hepsini tek tek Kur'an'da ele aldı. O ne kahindir ne mecnundur. Em yekûlûne şâirun. Yoksa bir de şair mi diyorlar? Neterabbasu bihi raybel menun. Başına bir iş gelecek şair işte. Ne olacak şairin sonu? Orada konuşur, burada konuşur. Bir gün yanlış bir şey konuşur. Düne kadar orada burada ödül verenler sonra bir gün kellesini vururlar. Su testesi su yolunda. Cahiliye dönemi şairleri bakarsın ileri geri konuşur. Öyle söyler, böyle söyler. Ee, sözün sınırını bilmez. Çok konuşan sürekli hata yapar. Ve o vadiden o vadiye koşuyor. Burada bunu övüyor, orada onu övüyor. Burada bu boş sözü söylüyor, orada başka bir boş sözü söylüyor. Buradan para kazanıyor. Şairlerin sonu iyi olmamış. Tıpkı sahirler gibi. وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. Onlar da iflah olmamışlar. Cenab-ı Hak diyor ki sihirbaz nereye gitse iflah olmaz. وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. Dolayısıyla neterabbasu bihi raybel menun. Başına bir iş gelecek şair yakında böyle ileri geri konuşuyor. Güçlü ifade biçimi var ama bildiğiniz gibi her şair gibi bunun da inkırazı yakındır diye böyle bir iftirada bulundular. Cenab-ı Hak diyor ki em yekulune şairun neterabbas. Yoksa şair mi diyorlar? O ne şairdir, ne kahindir, ne de mecnundur. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelen iftiralardan biri olmak üzere şiiri Cenab-ı Hak böyle Hazreti Peygamber'den nefyetti. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ. Biz ona şiir falan öğretmiş değiliz. وَمَا يَنْبَغِي لَهُ. Ona şiir gerekmez de.
İn huve illa zikrun. O ancak bir zikirdir. Onun getirdiği, onun insanlar içerisinde okuduğu, insanlara tebliğ ettiği şey ancak bir zikirdir. Kur'an'ı Cenab-ı Hak, vahiy Cenab-ı Hak Kur'an'da en çok zikir olarak tarif ediyor. Zikr, hatırlatma, anma, anılası şey, sürekli okunası şey, okundukça hatırlanacak olan şey, tekrarlanacak olan şey. Zekere andı demek, te tezekkür etti, belleğinde, hafızasında canlandırdı bunu, tekrar şuur düzleminde bunu e, bir kez daha yineledi. Ama her halükarda zekerenin içerisinde ya zikrin içerisinde sanki vaktiyle var olan bir şeyler var da onlar gün yüzüne çıkıyormuş gibi. Yani insanın sanki fıtratında, insanın sanki cevherinde buna karşılık bir şeyler var. İnsan bir şeyleri sahip olduğu cevher ile bir yer, bir yerlere kadar getirmiş. Vahiy bununla örtüşen bir hatırlatmada bulunuyor. Dolayısıyla vahiy ile karşılaşan insanlar e, bir şeyleri hatırlayan tiplerdir. Bir şeyleri vahiy okuduklarında ha diyen tiplerdir. Vahiy onlara o güne değin etraftan, civardan öğrendikleri ve fıtratlarıyla neticelendirdikleri, sonuca gittikleri pek çok şeyin neticesini veya aynısını ortaya kor. Vahiy dolayısıyla bir zikirdir, bir hatırlamadır, bir hatırlatmadır. İn huve illa zikrun. İnsan vahiy okuyunca kendisinde zaten var olan, bile geldiği, içiyle uyumlu, fıtratıyla eşlenik, eşleşen bir şeyi hatırlamış olur. Yani sıfırdan bir öğrenme, hiç bilmediği, duydukça içinde nereye yerleştireceğini bilmediği, her defasında her öğrendiği ayete içinde yer açmak zorunda kalan ve açtığı yerde onu zapt edebilmek için kapısına sabah akşam bekçi diken ve onları orada muhafaza etmek, içselleştirebilmek için döve döve kendisini bunu zorlayan, bu olsa bu zikirle olmaz. Tezekkür böyle bir şey olmaz. Bizi duyduğumuzda bizde yerini hemen bulan, tıpkı bir puzzle parçası gibi, bir yapboz parçası gibi geldiği yere, oturması gereken yere hemencecik oturan, kenarlarıyla hemen orayı kaplayan, çıkıntısıyla, girintisiyle orayla hemen uyum sağlayan, vahyin insandaki karşılığı budur. İnsan fıtratındaki karşılığı budur. O yüzden vahiy zikirdir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak gerek öncekilere vahyini, gerek Kur'an'ı pek çok yerde zikrun diye tarif etti. وَهَذَا ذِكْرٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ. Bu indirdiğimiz bir zikirdir.
Şimdi elinde veya şurada buradan pek çok zikir öğrenen adam daha Kur'an'ın zikir olduğunu bilmiyor. En büyük zikir olduğunu bilmiyor. Cenab-ı Hakk'ı anmanın, hakikati anmanın en büyük, en güzel ve en mükemmel yolunun Kuran okumak olduğunu, Kuran üzerinden olduğunu, bunun en büyük zikir olduğunu, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ın kendisine haddi zatında zikir dediğini. İn huve illa zikrun, o ancak bir zikirdir. Baştan sona zikirdir. İnsan onu okudukça hatırlar, okudukça kendisi içindeki e, gerçekliği gün yüzüne çıkarır ve huzura erer. Ela bi zikrillahi. İşte Allah'ın zikriyle, yani Allah'ın gönderdiği bu kitap ile, yani Allah'ın adına zikir koyduğu bu vahiy ile kalpler tatmin olur. Her ne kadar kelime manası itibariyle Allah'ı anmakla e, kalpler tatmin olur manasına da gelse de Allah'ı anmanın da en güzel yolu Kur'an'dır. Hatta o kadar ki alimlerimiz Kur'an'ı Cenab-ı Hak ile konuşma olarak tarif etmişler. Cenab-ı Hakk'ı gıyabında mı anmak iyi, yoksa doğrudan konuşmak mı Cenab-ı Hak ile? Elbette ki zikrin en güzeli anlayacak kişiyle doğrudan konuşmaktır. Dolayısıyla zikrin en kestirme, en güzel, en ileri e, yöntemi, biçimi, kişiyi uruc ettiren, adeta yükselten, yücelten, dereceleri kat kat yükselmesine imkan sağlayan zikrin en güzel yöntemi Kur'an-ı Kerim'in ta kendisidir.